Herkese yeniden merhaba. Ben Sıla, uzman psikoloğum ve bugün sizlerle bağlanma konusunu incelemek istiyorum. Bu videoda aslında bağlanma konusunu biraz daha yetişkinlerin bağlanması üzerinde çalışmak istiyorum. Daha çok romantik ilişkilerimizde, arkadaşlık ilişkilerimizdeki bağlanma stillerinden bahsetmek istiyorum ama bunu yapabilmek için hikayeyi birazcık geri sarmamız gerekiyor ve çocukluk dönemine bakmamız gerekiyor. Şimdi bağlanma dediğimiz mevzu, bu teorem aslında esas olarak şunu tema alır, güvenlik hissini ele alır. Öncelikle tabii çocukluktan itibaren dediğim gibi geri aldığımız zaman hikayeyi en temel ihtiyaçlarımızdan biri güvende olmamız, güvenliğimiz. Dolayısıyla çocuklar olarak, bebekler olarak aslında dikkatli bir şekilde biz bakım verenlerimizi inceleriz ve anlamlandırmaya çalışırız. Benim ihtiyaçlarım karşılanacak mı? Güvende miyim? Bir sorunum olduğu zaman bakım verenim benim bu sorunumu çözebilir mi? Aslında bunu çocukluktan itibaren anlamlandırmaya çalışırız. Ve bu doğrultuda ebeveynlerimizden aldığımız geri bildirimler doğrultusunda aslında bizim bağlanma stillerimiz birazcık daha gelişir. Bu çok uzun yıllar boyunca aslında psikoloji literatüründe araştırılmış bir konu. Ve çoğunlukla çocuklar üzerinden araştırılıyor. Şunu söylemeliyim ki benim bildiğim kadarıyla çok fazla babalar üzerinde yapılan araştırma yok ama yakın zamanda yapılmaya başlandığını da biliyorum. Henüz bununla alakalı çok fazla bir makale okuma şansım olmadı ama elde edindiğimiz bilgilerin büyük çoğunluğu çocukluk döneminde anne çocuk ilişkisinden geliyor ne yazık ki. Ne yazık ki diyorum çünkü evet anne çocuk ilişkisi çok önemli ama aynı zamanda babayla çocuğun ilişkisi de bir o kadar önemli ve orada ne yazık ki belirli eksikliklerimiz var şu anda. Ama dediğim gibi bunlar şu anda yavaş yavaş araştırılmaya başlanılan konular aslında biraz daha. Bu dönemde tabii bu araştırmalar nasıl ortaya çıkıyor? Bir tane çok basit bir deney var. Size o deneyi biraz anlatmak istiyorum. Çünkü aslında bu bağlanma teoreminin hem temelini oluşturan deney hem de daha iyi anlamamıza sebep olacak deney. Şöyle ki bu deneyde anne ile çocuk bir odada vakit geçiriyorlar. Odada işte oyuncaklar var. Birlikte bazen oynuyorlar, vakit geçiriyorlar bir şekilde. Daha sonrasında da anne odadan ayrılıyor. Deney çocuğun anne döndükten sonraki davranışını aslında birazcık daha ele alıyor. Öncelikle ben bu bağlanma stilini şöyle bir ikiye ayırayım ki daha anlaşılır olsun. Güvenli ve güvensiz bağlanma diye ayırmak istiyorum. Güvenli bağlanan çocuklarda anne odadan çıktığı zaman çocuk kaygı duyuyor ve ağlamaya başlıyor. Çünkü tabii ki bakım vereni yok, bir yabancı bir odada tek başına kalıyor, strese giriyor ve hani ağlamaya başlıyor, bir huzursuzluk gösteriyor. Ardından anne odaya girdikten sonra anne çocuğu alıyor, sakinleştirmeye çalışıyor ve çocuk kısa bir süre sonra sakinleşiyor. Annenin oradaki varlığıyla o yaşadığı stres ve kaygı aslında gitmiş oluyor, giderilmiş oluyor.
Güvensiz bağlanmada ise iki tane temel bağlanma stili görüyoruz aslında bu deney içerisinde ki daha sonraki araştırmalarda ekstra da bir tane daha bağlanma stilini görüyoruz ama bu videoda ona değinmeyeceğim. İlk tip güvensiz bağlanma, kaygılı bağlanma. Kaygılı bağlanan çocuklarda şöyle oluyor. Çocuk tabii ki yine aynı şekilde çok anne odadan ayrılınca çok büyük bir strese giriyor, kaygı duyuyor, ağlamaya başlıyor. Ve ardından anne içeri odaya geri giriyor. Ve çocuğu sakinleştirmeye çalışıyor ama çocuk sakinleşmiyor bir türlü. Ağlıyor, devam ediyor. Anne dikkatini dağıtmaya çalışıyor, oyuncakları gösteriyor. Çocuk çok uzun bir süre boyunca sakinleşmiyor. O kaygıyı hala hissediyor. Kaçıngan bağlanma stiline sahip olan çocuklarda da veya bu kategoriye eşleştirebileceğimiz çocuklardaysa anne gittikten sonra bir kere çocuk çok fazla bir sıkıntı göstermiyor. Ve anne geldiği zaman da çocuk aynı şekilde kayıtsız kalmaya devam ediyor. Büyük bir kayıtsızlık görüyoruz orada. Daha sonraki yapılan araştırmalarda bu arada şu ortaya çıkıyor. Ben bunu bayağı ilginç buluyorum. Bu çocuklar kaygı hissetmiyor değiller. Aslında kaygıyı hissediyorlar ama kaygıyı göstermiyorlar. Deneyi genel hatlarıyla anlattım. Peki bu aslında ne demek? Bize neyi söylüyor? Şimdi güvenli bağlanan insanlarda, çocukken güvenli bağlanan, ebeveynle güvenli bağlanma ilişkisi olan insanlarda çocuk şunu düşünür. Benim ebeveynim benim problemlerimi çözebilir, ulaşılabilirdir. Düzenli ve istikrarlı bir şekilde benim bir sorunum olduğu zaman ben bu kişiye güvenebilirim, benim ihtiyaçlarım karşılanır. Çocuk bunu biliyor oluyor. Fakat güvensiz bağlanmada işler birazcık daha değişiyor. Kaygılı bağlanan kişiler için durum genellikle şöyle. Ebeveynden bazen destek alabiliyor, bazen almıyor. Orada bir istikrarsızlık oluyor. Ebeveynin her zaman orada olacağına ve her zaman o güveni, o ihtiyacı karşılayacağına dair bir soru işareti oluyor aslında. Kaçıngan bağlanmadaysa durum birazcık daha farklı. Burada çocuk aslında erken yaştan itibaren gözlemleyerek şunu öğreniyor. Benim ihtiyaçlarım karşılanmaz. Ben ebeveynime, bakım verenime, bağlandığım kişiye aslında güvenemem. Bir problemim olduğu zaman o ihtiyaç karşılanmaz, o sorun çözülmez, güvenilmez bir durum vardır aslında orada. Ve biz bunu çocuklukta görüyoruz. Dediğim gibi bu çalışmalar uzun yıllar çocuklar üzerinde yapıldı. Ve fakat daha sonra ilerleyen yıllarda araştırmacılar şunu görmeye başladılar ki biz aslında yetişkin olduğumuz zaman da bu tarz patternları, bu tarz ilişkilendirmeleri, yani güvenli, güvensiz bağlanma örüntülerini aslında görüyoruz ilişkilerimizde. Ve bunun üzerine araştırmalar devam etmeye başladı ve çeşitlendi ve şunu gördük ki çocuklukta edindiğimiz bağlanma stilleri aslında bizi yetişkinlikte devam ediyorlar. Şimdi burada bir saniye durmak istiyorum.
Bunu bu şekilde söylediğim zaman şöyle bir algı olabilir. Ben küçükken kaygılı bağlanan bir insanım ve hayatım boyunca bundan sonra kaygılı bağlanmaya devam edeceğim. Veya ben kaçıngan bağlanan bir insanım. Bundan sonra da böyle gelmiş, böyle gider, hep böyle devam edecek. Aslında araştırmalar bunu göstermiyor. Şöyle ki, şöyle düşünün. Herkesle, özellikle yetişkinlikte insanlarla kurduğumuz ilişkiler kendi içerisinde bir sistemdir. Ve karşımızdaki kişiye ve o kişinin de bağlanma stiline aslında bağlı olarak ve ilişkili olarak bizim bağlanma stilimizde değişiklikler gösterilebilir. Daha güvenli bir insanla birlikte olan kaygılı bir birey zaman içerisinde daha fazla güvenli bağlanma işaretleri gösterebilir, daha güvenli bağlanmayı hissedebilir mesela. Veya aslında güvenli bağlanan bir insan kaçıngan biriyle bir ilişki içerisindeyken yavaş yavaş kendini daha kaygılı bir durumda bulabilir. Burada durum aslında birazcık şöyle oluyor. Bu dediğim gibi biraz daha kurduğumuz ilişkilere göre bizim kaygı seviyemiz veya güvenli bağlanma seviyemiz daha doğrusu farklılıklar gösterebiliyor. Şimdi birazcık daha gelin bu bağlanma tiplerine birazcık daha yakından bakalım. Öncelikle kaygılı bağlanmayı ele almak istiyorum. Çünkü bu aslında birazcık daha sık gördüğümüz bir bağlanma stili. Kaygılı bağlanan kişilerde, özellikle romantik kontekstlerde şunu görürüz. Kişinin en temelinde, en özünde o sevginin, ihtiyacın karşılanmasının ve güvenliğin orada olup olmadığına dair bir kuşku vardır. Ve bunun sürekli olarak ifade edilmesini, bir güvence için tekrarlanmasını isterler, test ederler, duymak isterler sürekli bir şekilde ve bir kaygı vardır orada. Nasıl mesela? Kişi çok defalarca kere sorabilir. Beni seviyor musun? Orada mısın? Gittin mi? Hala benimle ilgileniyor musun? Bunu gerek sözel olarak, gerek davranış olarak sürekli bir şekilde sorabilir. Veya büyük bir kaygı duyabilir. Hani benim telefonlarıma geri dönmedi, işte 2 saat oldu hala bana geri yazmadı. Ne oldu? Gitti mi oradan? Temel kaygı orada güvenliktir. O kişinin hala orada olup olmadığını kontrol etmek ve bununla ilgili de bir kaygı duyarlar ve bazen de fazla telafi yoluna da gidebilirler. Kaçıngan insanlarda durum birazcık daha tam tersi. Bu Issız Adam filmi vardı, belki hatırlarsınız. Oradaki durum aslında çok benziyor. Kaygılı da mesela kişi bir ilişki kurmayı çok istiyor ama kaygı duyuyor ki acaba orada benim bağlandığım kişi her zaman orada duracak mı diye. Kaçıngan bağlanan kişide ise durum şu: ben bu kişiyle olabildiği kadar bağlanmayayım, olabildiği kadar uzak durayım ki bu kişi beni bırakıp gittiğinde üzülmeyeyim.
Yani kişinin ön kabulü zaten o bağlanılan kişinin bir gün gideceği, güvenilmez olduğudur. Dolayısıyla da daha sonrasında üzülmemek için, yara almamak için veya farklı sebeplerden oraya birazcık daha bir duvar örerler. Şimdi bu noktada sizlere aslında bir kitapta okuduğum bir sözden bahsetmek istiyorum. Kitap yanımda değil, arkadaşıma vermiştim. O yüzden bilgisayardan bakarak okumak istiyorum. Çünkü bunun çok kritik bir şey olduğunu düşünüyorum. Bağlanma prensipleri bizlere insanların ancak giderilmemiş ihtiyaçları kadar muhtaç olduklarını gösterir. Bu bağlanma literatüründe bağımlılık paradoksu olarak geçer. İnsanlar bir diğerine ne kadar etkin bir şekilde bağlanırsa o kadar cesur ve bağımsız olurlar. Şimdi bunun üzerine birazcık durmamızı istiyorum. Bir durup düşünelim bunu. Kaçıngan insanların temelde aslında korktukları şey bağlanmaktır. Birine bağlanmak, çünkü o kişi gidecek, benim ihtiyaçlarım karşılanmayacak, ben bunu biliyorum diye düşünürler. Hatta bazen bu kaygılı bağlanan kişilerde olduğu gibi mesela çok ciddi bir şekilde bağlanan, ihtiyaçlarını çok belli eden, arayan insanları mesela birazcık daha şey görürler, hani nahoş bir şekilde görürler. Yani hani çok yapışıyor, çok işte sıkıyor falan şeklinde görürler. Onların ihtiyacı aslında daha bağımsız olmaktır. Ama literatürün bize söylediği şey, biz güvenli bağlanmayı deneyimlediğimiz ve öğrendiğimiz takdirde aslında daha fazla özgürleşir ve bağımsızlaşırız. İnsanlar kendilerini güvende hissettikleri ilişkilerin içerisinde daha fazla kendilerini özgür ve bağımsız hissederler. O yüzden bu aslında bir nevi bir paradokstur. Güvenli bağlanmaya geldiğimiz zaman kişi aslında kendisiyle alakalı ve bakım vereniyle alakalı, yetişkinlikte de bağlandığı kişiyle alakalı aslında daha güvenli bakar olaya. Yani şöyle, benim partnerim bir sorun olduğu zaman benim taleplerimi dinler, elinden geleni yapar, ben aynı şekilde yapmaya çalışırım. Bakarım eğer ilişki oluyorsa, hani güzel gidiyorsa içerisinde kalırım. İlişki eğer ihtiyaçlarımı karşılamıyorsa ilişkinin içerisinden çıkmak da bir seçenektir mesela. Veya diyelim ki partnerim, aynen kaygılı bağlanma stilinde verdiğim örneği vereyim, 2 saat aramadı. İşi çıkmış olabilir. Bir şey vardır. Meşguldür, görmemiştir. Benden kaynaklanmaz sorunlar. Hani güvenli bağlanan bir insan için öyle düşünürüm. Sorun benden kaynaklanmaz. Ya bu şey gibi değil, ben hata yapmam gibi değil ama olaylara birazcık daha mesela diyelim ki 2 saat aramamış. Bunun altında yatan sebep illa kişinin artık ilgi duymaması, sevmemesi olmak zorunda değildir. Veya kişi kaçıp gitmek de istemez. Yani olayları aslında olduğu gibi kendi bağlamı içerisinde değerlendirebilen, ne aşırı kaygı ne kaçınma ihtiyacı duyan bir zeminde kalır. Aslında o yüzden de zaten güvenli bağlanan insanlar Ya toksik ilişki dediğimiz ilişkilere ya daha az maruz kalırlar, içerisinde daha az olurlar ya da daha çabuk çıkabilirler. Ama mesela kaygılı bir insanın daha toksik, daha kaçıngan bir insanla olduğu ilişkiden çıkması daha zordur. Çünkü o ilişkiyi oldurmaya çalışır. O bağlanan figürün orada kalması için yapabileceği her şeyi yapmaya çalışır. O yüzden aslında ilişkilere baktığımız zaman bağlanma stilimizin bir şekilde ilişkimizi, ilişkimizin kalitesini, ne derece kararlarımızı ne şekilde verdiğimizi anlamamız için aslında çok önemlidir. Eğer bu konu ilginizi çektiyse bundan daha detaylı da bahsetmeyi çok isterim. Hani teker teker bu bağlanma stillerini daha detaylı incelemeyi, araştırmayı çok isterim. Benimle düşüncelerinizi paylaşırsanız, ilginizi çekti mi, buna göre daha sonrasında da daha farklı videolarla karşınızda olabilirim. İyi günler diliyorum.